Anne Kız Kafe'ye hoş geldiniz.
Siparişlerimiz geldi anne.
Evet, sen alır mısın? Yeni siparişleri dolabımıza yerleştireceğiz. Ama dolap dolu. Bunları nereye koysak? Sığmaz ki dolaba.
Anne ne yapacağız?
Yeni bir buzdolabı alacağız Derin. Hmm. Ay, oo. Dükkanıma yeni bir fırın geldi. <laughs> Kontrol edeyim, çalışıyor mu? Hmm, güzel. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz bir buzdolabı almak istiyoruz.
Evet, bu güzel bir model. Buna bakabilirsiniz. Hmm, dondurucu yeri. Burada da buz makinesi var.
Kıyım.
Bak, burada. Hmm, altına bakalım.
Altına bakalım hadi.
Aç bakalım. Buraya yumurtaları koyabilirim. Burada yeterli raflar var. Burada da raflar var. Meyve sebze bölümü de geniş. Güzel. Soğuk su için de bu bölümü kullanabilirsiniz. Aynı dolabın mavisi de var. Derin, hangisini istersin? Pembe mi, mavi mi? Pembe. Tamam. Biz bunu alalım. Şunları rafa yerleştirebiliriz. Hı hı. Sütleri de koyduk. Çok güzel. Şu üzümleri üste alalım, ezilmesinler. Hı hı.
Yerleştirdik. Artık iki tane buzdolabımız var. Şu kasaları da toplayalım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Buzdolabını nereye koysak Derin? Şuraya koyalım mı?
Hmm, şuraya koyabiliriz.
Tamam.
Ama burada çay yok.
Onu kenara çek.
Tamam.
Evet. Oo.
Bunu da buraya koyarım.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi ben bebek